Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yavrulamış olan <laughs> kocaman bir aloe vera'mız var arkadaşlar.
Maşallah.
Saksısı küçük olduğu için düştü, dünden eğildi, tiriyemedi, saksı kırıldı. Bu sefer saksıyı ben kırmadım.
Saksısını değişeceğiz, çoğaltacağız.
Ha, ben size söyleyeyim, saksıyı bu sefer ben kırmadım ha. Ona göre.
<laughs> Ben de suç yok diyorsun.
<laughs> Bende suç yok bu sefer. Evet, kendi kendine kırıldı arkadaşlar, saksı yarıldı. Ben de tam yarayım kaldırayım bari.
Evet. Aynen. Bahçe ve evlerde tropikal havası yaratan bu bitkimizi.
Evet evet. Maşallah oldu mu oluyor ya. Ne oldu ki?
Senin bana evet evet deyişine gülüyorum.
Şöyle, şöyle kırıldı arkadaşlar. Ben de ne yapayım, çıkarayım bari.
Emoş'cum biliyorsun bu aloe veralardan krem yapılıyor, sabun yapılıyor.
Anam azıcık toprakta huna tanığı.
Diş macunu olsun, şampuan olsun, her şeyde kullanılıyor biliyorsun değil mi?
Maşallah maşallah. Saksının kendi kırıldı arkadaşlar. Aha, benim suçum yok.
Bir de bunlar yoğurt kabı zaten ya, saksı değil ki.
He, çok olunca ya, şey oluyor, patlatıyor.
Maşallah Emoş.
He, aynen.
Gerçekten.
Azıcık bir toprakta nasıl olmuş ben anlamadım maşallah maşallah. Bunlar öyle tek tek bir ayırayım ben.
Aynen. Köklerini ayıracağız şimdi. Kökten ayırma yöntemiyle de çoğaltacağız.
Evet.
Köklerine zarar vermemen gerekiyor.
Vermeyiz vermeyiz.
Şimdi bakımıyla ilgili bilgilere de geçelim mi?
Bu anne kraliçe.
O mu şu mu? Bence şu.
Bu baba mı? <laughs>
Ana kraliçe şu.
Baksana ama yavrulamış da.
Ay evet.
Yukarıdan da yavrulamış maşallah. Yani aşağıya sığmamış ya, yukarıdan da yavrulamış maşallah.
Aynen.
Şöyle temizliğe.
Emoş'cum aloe vera organik maddelerce zengin, humuslu ve drenajlı topraklarda yetişiyor.
Evet hayatım, benim topraklar güzel zaten biliyorsun.
Evet. Güneş ışığını sever ama fazla güneşe de maruz kalmaktan hoşlanmaz.
Şunu böyle koyayım. Şu ana kraliçeyi de alayım bakayım.
Aynen. İşte o ana kraliçe.
Hakikaten de tam ana kraliçeymiş maşallah.
Aa kız kökünü kırdın. Ay oradaki şeyleri gösterelim.
Kırma.
Bak elini çek.
Bebekler bebekler yavrular.
Maşallah.
He.
Çok tatlı. Onları şu küçük şeylere dikebilirsin ha.
Bunları dikeceğim, onlara bakayım.
Yo yo onları da çıkarabilirsin.
Kalsın bari ya.
Sen bilirsin.
Üzülür.
Aydınlık yerleri seviyor.
Aydınlık zaten bizim evin maşallah.
Evet. Bunun güneş ihtiyacını nasıl anlayacağız biliyor musun Emoş?
He.
Fazla güneşe maruz kalırsa dalları, yani şu yaprak kısımları,
Arkadaşlar şunu da ilaç yapacağımış, komşu istedi.
evet,
Şunları da koparıyorum, komşuya vereceğim.
kahverengi oluyor. Ya kökten, ha öyle koparsana, niye kırdın?
Saçlarına bakım yapacak komşumuz. İçindeki kreminden.
Bunu da uçlarından kırmışlar zaten şuralardan
Şunu da koparabiliriz. Kalsın mı? Aa yok, öbür tarafta da var ya, kalsın.
kalsın. Yavruları var çünkü onun için kıyamadım.
Evet. Onu koparma.
Şimdi arkadaşlar şuraya saksılar yaptım ama bu saksıların hepsine yetmez bu zaten de. Şöyle şunları vereceğiz komşuya.
Aloe veralarımız aydınlık, ferah ve nemli ortamları seviyor.
Şöyle bir saksım var fiyakalı.
Evet, o saksı çok hoş.
Ama ağır. Cere.
Cere şeklinde aynen.
Bunu bebekleriyle beraber oturtturuyorum böyle.
Şimdi çoğaltma işlemini yapıyoruz kökünden.
Evet. Şöyle.
Saksı değişiminde dikkat edeceğimiz nokta
Hı.
saksının yine delikli olması. Fazla köklerde su birikirse çürüme yapıyor Emoş.
Evet, bu cerede su durmuyor. Cerenin kendini çekiyor zaten.
Aynen. O yüzden mesela altında kap olan saksılar daha iyi aloe veralar için.
Evet.
O kapta biriken suyu da dökmemiz gerekiyor.
Aynen. Arkadaşlar oluyor maşallah. Emoş kendi kendine işte çiçekleri oluyor. Ne yapacaksın? Allah veriyor, kurban olduğum Allah. Şöyle şuradan toprak almam gerekiyor.
Aynen.
Evet. Ana kraliçeyi diktik arkadaşlar. Baba kraliçe var daha. Bir de <laughs> babamız da var yani.
Çok güzel oldu ama biliyor musun?
Yakıştı değil mi?
Çok hoş göründü.
Altındaki cereyle beraber.
Hepsini böyle küçücük bir yerden aldık.
Değil mi? Şimdi hakikaten de güzel oldu.
Ay bak.
Bunu çok güzel bir yere koymam lazım ama nereye koyacağım onu da bilmiyorum.
Çok hoş oldu.
Evin her yeri çiçek dolu arkadaşlar.
Bir de
Bahçeye sığmıyor. Vallahi belediye atacak beni.
bak, bakım yapınca her şey nasıl değişiyor.
Tabii her şey güzelleşiyor bence. Şunu şöyle almam lazım. Ben ama buna da ekmem lazım. Neyse. Buna ana kraliçeyi dikeyim. Baba kraliçeyi ekmemiz lazım.
Aynen. Aloe vera'nın toprağı nemli kalacak.
Aloe vera'nın boyuna göre saksı şey yapıyorum arkadaşlar.
Evet. O da önemli bir nokta Emoş.
Boyuna göre yapmazsam olmuyor. Şunu da dökeyim.
İyi gelişmez o zaman.
Ya bir de yazık kökü dışarıda kalır küçük olursa.
Tabii.
Saksı devriliyor bir o yana bir o yana.
Şöyle toprağımızı koyduk.
Evet.
Köklerine hiç zarar vermeden.
Vermem.
<laughs>
<laughs> Köklere zarar vermem. Asla.
Bundan cilt bakımı yapıyorlar Emoş. Bir kez yaptım.
Peki nasıl oldu Ümmü Hanımcığım?
Nemlendirme için. Güzel ama ben aslında çok bir etki de göremedim. Yalan yok hani. Öyle diyorlar da.
Ya işte anam bir kucak şey çıktı kız.
Belki cilde göre de değişiyor olabilir.
Olabilir tabii ki.
Ben pek memnun kalmadım.
Çok yavrulamış.
Şuraya da döküldü bir yaprak.
Neyse alırım bunları da.
Aynen. Toprağın yetmeyecek gibi.
Getirdim, toprak çok.
Baba kırar.
Arkadaşlar biber ekecektim bugün. Baktım bu yazlık bunun saksısı gitti ya elden. <coughs> Dedim en iyisi bunların saksısını değiştireyim. Öncelik verdim bunlara. Allah izin verirse biber ekecek olanlar hazırlansın. Biber ekimi var.
Bir sonraki videomuzda biber fidelerini ekeceğiz.
Aynen biber fidelerim yetişti Allah izin verirse. Allah kurban olduğum Allah yetiştirdi.
Bir komşumuz da getirdi değil mi? Farklı bir tür.
Evet, evet. O biberler ekilecek yarın. Ya ben şu küçüklerden de mi koysam bunun içine acaba ya? Ne?
Kenar kısmı koyabilirsin.
Yazık, nereye, ne yapayım ben bunları?
Bir de şu tarafa koy bir tane de.
Komşular istese de versem.
Merve istiyordu.
Ekiveririm ona.
Bir tane de ona yapalım. O yaprakları da işte arkadaşlarımıza vereceğiz.
Arkadaşlar bir şeye daha değinmek istiyorum. Portakal budama şeyinde biraz karşı çıkanlar olmuş. Mecburduk arkadaşlar. Mecburiyetten kestik. Yoldan gelen geçenin kafalarına takılıyordu çünkü.
Şöyle toplandı bak.
Onun için belediye gelseydi kökten keserdi portakalımızı. Korkumuzdan biz de alalım dedik. Evet.
Evet Emoş'cum. Mecbur olmasak zaten portakal ağacımızı kesmeyiz.
Aynen gerçekten yani ben durup oturan portakal ağacını niye keseyim arkadaşlar? Yazık günah değil mi?
Bizim bahçemizin en güzel bitkisi, en güzel meyve veren ağacı.
Meyvesiyle. O portakal ağacı olmasa biz burada yaşayabilir miyiz?
Aynen.
Ama mecburuz, ne yapak? O zabıta şikayet eder belediye, gelir dibinden keser gider adamlar. Acıma yok. Allah Allah. Herkes karşı çıkmış. Tamam, saygı duyuyorum tabii ki, üzüldüler. Ben de üzüldüm aslında. <laughs>
Ama zaten bu portakal ağacı daha maşallah çok verir.
Bu da göçmek üzere ön taraf arkadaşlar.
Yaşlandı artık.
Yaşlandı. Bu böyle tamam.
Çok güzel oldu. Bak gösterelim.
Güzel oldu değil mi?
Evet.
Portakal daha bile dökülüyor kafamıza. Şimdi şöyle var.
Bir tane de ona yapalım.
Bir tane de ona dikeyim. Daha geri kalan da ekeceğim ama ekeyim de komşulara ne veririm.
Evet.
Şunu da dibine eksem mi acaba yoksa?
Yok, o dursun. O öyle çok güzel oldu.
Böyle dursun mu?
Evet.
Tamam.
Ana kraliçeyi bozma.
Tamam.
O biraz özgür yaşasın.
<laughs>
Gerçekten maşallah.
Vermiş de vermiş maşallah.
Demek ki iyi sulamışsın.
Ya suyunu da iyi gördü. Bir de gölgedeydi ya. Gölgede, portakalın gölgesinde çok güzel oldu. Bak bunun da bebeleri var.
Ay bak şuna bak.
Çok çok maşallah. Heh.
Toprağını da sevmiş.
Sevmiş evet. Azıcık bir topraktı gördün değil mi?
Evet.
Toprak girecek daha.
Bunu diktikten sonra diğerlerini yine dikeriz.
He.
Sulamayı yaparken de Emoş, can suyu ile ilgili de şunu söyleyelim. Kesinlikle yapraklara su değmeyecek aloe vera'da.
Evet.
Önemli bir, evet,
Etkiliyor arkadaşlar. Yapraklara su değdiği zaman etkiliyor.
kurutuyor.
Evet.
Çünkü havayla temas ediyor ya.
Bu da tamam.
Sularını da verelim.
Şimdi can suyunu mu verelim?
Evet.
Ama yere mi koyalım? Ne yapalım?
Yo yo, orada ver. Temizleriz orayı.
İyi. Bismillahirrahmanirrahim. Emoş'un can suları. <laughs>
Yapraklarına değilmiyoruz. Bu tamam mı?
Tamam çek. Kök aşağıda ya.
Hı hı.
Onun için döndürelim.
Aynen. Sanki oraya bir tane daha dikilebilirmiş Emoş.
Şuraya. Aynen oraya da ekeyim ben, dur bir tane.
Aynen.
Hemen.
Bir tane de oraya dikelim. Güzel olacak. Şimdi daha rahat büyüyecekler.
Toprağa indi zaten, biraz daha toprak getirmem lazım birazdan buna.
Evet.
Şöyle.
Dik durması için.
Aloe veralarımızın saksısını değiştik. Çoğaltma işlemini tamamladık.
Evet arkadaşlar, biraz daha su dökeyim buna. Heh. Elimin çamurunu <laughs> arkadaşlar toprakla oynamak bana zevk veriyor ya. Çok hoşuma gidiyor. Evet, aloe veralarımızı diktik arkadaşlar. Burada daha çok. Bunları da ekeceğiz.
Aynen.
O kadar çok da anlatamam. Kucak dolusu. Ya nasıl vermiş küçücük kutuda bilmiyorum ya maşallah.
Küçük saksılar yaparız onlara da.
Aynen. Zaten daha önce de ekmiştim. Şurada küçükler var.
Aynen.
Güzel de oldu.
Komşularımıza da veririz.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün de aloe veramızı diktik. Sizlerle karşı karşıya geldik. Sizlere sevgiler, saygılar da sunuyorum arkadaşlar. Bayram geliyor. Allah izin verirse hayırlı bayramlara yetiştirmek nasip etsin sizi. Allah bu Ramazan'ın tekrarını nasip etsin, görmeyi nasip etsin.
Amin.
Kurban olduğum Allah. Hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.